Kimi de çıkmış işte bugün The Economist iki bin yirmi üçün en önemli seçim manşeti yer alan kapakta The Economist diyor ki Erdoğan gitmeli. The Economist manşetini taşıyor. Ben soruyorum, Erdoğan'ın gitmesini The Economist mi karar verecek? Sana ne? Erdoğan'ın gidip gideceği The Economist seni neden geriyor? Erdoğan gitmeli, Erdoğan gibi milletine sevdalı, devletine sevdalı, demokrat insanların akıbeti bak nasıl oluyor diye başkalarına göstereceklermiş. Allah'ın izniyle on dört Mayıs'ta bu The Economist'in attığı manşete sandıkta Başkan Erdoğan manşetini atmaya var mıyız?